Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Biliyorsunuz ben Polonya'da yaşıyorum ve gelecek hafta pazar günü, yani ayın 12'sinde yola çıkacağım. Polonya'dan Türkiye'ye gideceğim. Sıla yolu gelecek. O bilinen geleneksel Sıla yolunu yapacağız. O yola başlamadan önce size tüm duyduklarımı, işte bu İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi, genel olarak yoldaki durumlar, ne gibi hazırlık yapmalısınız ve nelere dikkat etmelisiniz, onun hakkında konuşacağım ve haftaya da Sıla yolu videosu gelecek ve en güncel bilgileri de hem yol üzerinde nelerle karşılaştığımı, her şeyi anlatacağım. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımızı göreceksiniz. Ayrıca Telegram grubumuz da var. Oraya üye olup yardımlaşma grubuna üye olabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca bana oradan da ulaşabilirsiniz. Videomuza başlayalım. Şimdi ben hayatımda hiç bu Sıla yolunu kullanmadım. Yani hep uçak yolunu kullanıyordum. Ama şu an hani uzunca sürede kalacağız Türkiye'de. Onun için uzun süre kalacağımızdan dolayı arabayla gideyim dedim. Hem de orada araba kiralama masraf falan çekmem ki şu an hani uçak biletlerine baktığımda da zaten bir hayli uçuk. Yani bu charter uçuşlar bile. Araba da aynı fiyat, hatta bir kısmı hatta daha ucuza bile gelebiliyor ki orada da araba kiralamayacağız. İstediğimiz gibi gezebileceğiz. Öyle bir avantajı var. Şimdi şöyle diyeyim. Şu an biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz ve her ülke PCR veya antijen testi istiyor. İlk başta İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinden başlayayım. Şimdi normalde her ülke PCR testi veya antijen testi istiyor. Sizin kafanız rahat olmasını istiyorsanız hani genel olarak hani hangi ülkeden gittiğinizi bilmiyorum. Ben Polonya için konuşacağım. Hangi rotayı izleyeceğiz? Polonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Macaristan. Macaristan'ın Sırbistan'a olan sınırındaki Şegret şehrinde kalacağız bir gün. Airbnb'den bir tane otel tuttuk. Yani cüzi bir miktara. Hem de otoparklı. <clears throat> Ona da geleceğim. Ondan sonra da işte Sırbistan, işte Bulgaristan, Türkiye diye varacağız ve İstanbul'a gideceğiz. Yalnız şunu da diyeyim. Biz cumartesi günü sabah çıkacağız. Akşamına o Sırbistan sınırına yakın bir yerde kalacağız Macaristan'da. O sonraki günde sabah yola çıkacağız ve İstanbul'a gideceğiz. Yani 2 günlük bir rota olacak. İlk deneyimim olduğundan dolayı çok yorulmak istemiyorum. Hani ortalama Polonya'dan İstanbul'a 22-24 saat gösteriyor ki bayram değil, seyran değil. Yani sınırlarda kuyruk olacağını zannetmiyorum. Şöyle bir şey diyeyim bu İçişleri Bakanlığı genelgesinde. Genel olarak hani Türkiye'ye girecek vatandaşlar ya işte 72 saat önceden PCR testini veya 48 saat önceden yapılmış antijen testini göstermesi lazım. Onun haricinde herhalde duyduğum üzere sınırda test de yapılabiliyor veya hiç testiniz de yoksa 48 saat sizin varacağınız yere varmanızı izin veriyorlar ve o süre içerisinde antijen testinizi yapıp beyan etmeniz lazım. O zaman karantinadan muaf olursunuz. Ayrıca şunu da diyeyim.
Sağlık Bakanlığı'nın bir tane web sitesi bulunmakta. Oradan uygulama üzerinden veya E-Devlet'ten herhalde bir HES kodu almanız lazım. O HES kodunu işte orada işte TC kimlik numaranızı, yabancıysanız pasaportunuzu, işte yabancı kimliğinizi, adresinizi falan beyan ediyorsunuz. <laughs> Onu da kesinlikle sınırda soruyorlar. Şimdi biz niye 2 günlük bir tur seçtik? Bir günde gitmiyoruz. Çünkü giden hani 10-15 kişiyle konuştum. Herkes dedi ki işte özellikle hani Macaristan çok tehlikeli değil ama olabiliyor ama Sırbistan, özellikle Bulgaristan'ı gece geçme dediler. Çünkü arabanı koyduğunda bile patlatabiliyorlar. İçeride kesinlikle uyuma ya da arabayı dışarıda park etme. Ve özellikle gündüz geçebiliyorsan gündüz geç diye tavsiyelerde bulundular. Çünkü ben eğer hani çok erken geçseydim gene her halükarda Türkiye'ye akşamüstü varacaktım. Onun için Sırbistan ve Bulgaristan'dan korktuğumdan dolayı kesinlikle hani gece geçmeyeceğim. Onun haricinde hani Romanya'yı niye kullanmıyorsunuz diyebilirsiniz. Romanya hakkında da çok kötü şeyler duydum. Onun için hiç Romanya'yı kullanmayacağım. Direkt o yol güzergahını takip edeceğiz. Bu şeyler var. Otoban kullanım ücretlerini ödemeniz lazım. Yoksa direkt kameralarla ceza geliyor. Vinyet mi diyorlardı? Neydi? Onun ismini buraya yazarım. Onları artık böyle eskisi gibi böyle petrol istasyonunda veya sınırda para verip alıp cama yapıştırmanıza gerek yok. Çünkü o biliyorsunuz o camdan da çıkmıyor. Şimdi her ülkenin şeyi elektronik oldu. O otoban ücretlerini artık elektronik olarak alabiliyorsunuz online web siteleri üzerinden. İşte atıyorum ki internete yazarsanız zaten İngilizce olarak çok rahat bulursunuz. Toplamda biz işte Sırbistan hala elektroniğe geçmemiş maalesef. Onun haricinde o size saydığım güzergahtaki tüm yollardan aldığınızda ortalama biz 300 zloty tuttu Polonya zlotisi. O da ortalama 2.30'la çarptığımızda 660 liraya falan denk geliyor diyebilirim. Toplamda bu otoban ücretleri tuttu. Sırbistan'da da herhalde 9 euro falan civarında o ücreti veriyorsunuz. Ve kesinlikle eğer hani konaklamayı falan düşünüyorsanız ve aynı rotayı kullanacaksanız biz Şegret şehrinde kaldık. Genellikle Polonya'dan gidenler hep o Şegret'te kalıyorlar ve özellikle tuttuğumuz evinde otopark olduğundan dolayı garajı, arabayı kesinlikle dışarıda bırakmaya korktum, ne yalan söyleyeyim. Çok çarpıyorlarmış. Hatta uzun süre kesinlikle benzinliklerde yatmayın bunları dediler. Arabanın içinde yatmayın çünkü yatıyor olduğunuzu görüp işte arabayı patlatabiliyorlar, çivis yani tekerleği patlatabiliyorlar, içindeki şeyleri almaya çalışıyorlar. Onun için kalacaksanız da kesinlikle otoparkı olan bir otel ya da bir ev bulmayı tercih edin. Ortalama işte sabah bir 8'de falan çıksak akşam o orada bir 4-5 ya da 6 gibi olmayı planlıyorum. Yavaş yavaş, sakin sakin. Sonraki gün sabahında erkenden güneş açar açmaz yola koyulup İstanbul'a da akşam üzeri varmayı planlıyoruz. İşte ortalama Ortalama ne kadar benzin tutar diyeyim. Hani 4 depodan yani 2004 bir depoyla 600 kilometre, 2400 kilometre 4 depoyla çok rahat gidilir. Ve yollar çok iyi. Sadece duyduğum üzere yani Polonya'dan işte Macaristan, Slovakya, pardon Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Macaristan çok rahat güzel yolları var. Bir Sırbistan'a girdiğinizde hani bazıları diyor benim tecrübem yok. Diyen gidenlere hitaben bunu diyorum. Sırbistan'ın yolları çok iyi değilmiş. Hani yarısı güzelmiş ama yarısı köy yolu. O köy yolunu geçmek çok sabır istiyormuş. Ondan sonra zaten o hissiyatla, heyecanla zaten Bulgaristan'a girdikten sonra zaten Türkiye'ye varacaksınız diye çok <clears throat> o heyecanla zaten adrenalinle hiç insanın yani gözü bile görmüyormuş yani o yollarından ne kadar bozuk ya da şey olduğunu. Sadece şunları duydum. Özellikle Sırbistan'da ve Bulgaristan'da da yapıyorlarmış. Evraklarınızı sınırda verdiğinizde kesinlikle her evrakı aldığınıza emin olun. Çünkü bazı polisler şey yapıyormuş. Evrakları bile bile vermiyorlarmış. Siz girdiniz ve o ülkeden çıkınca diyorlarmış ki sizin evraklarınız o şeyde giriş sınırında kaldı. İşte rüşvet gibi yani bir para ver işte evraklarını getirtirelim diye böyle dalavereler de dönüyormuş. Kesinlikle evraklarınızı tek tek sayın. Hiçbir problem çıkmasın. Çünkü bir düşünsenize bir ülkeye bir sınır bir şeyden bir şeye geçmek 4-5 saatlik yol düşünsenize. Zaten yorgunsunuz. 4-5 saat o evrağın gelmesini bekleyeceksiniz. Üstüne para vereceksiniz. Kesinlikle yapmayın. Onun haricinde yani bazı kişiler bir tane arkadaşım dedi işte Sırbistan'da takip ettiler bayağı bir uzun süre. Öyle bir şey oldu. Onun haricinde işte özellikle bu Sırbistan, Bulgaristan'da rüşvet isteyebiliyorlarmış bu sınırda çalışan polisler. El altından hani diyorlarmış. Bazısı diyor ki işte yanında küçük eurolar götür, rüşvet verirsin. Ya da bazısı diyor ki yanında böyle küçük çikolatalardan falan götür. Biri dedi hatta karpuz vardı diyor. O dönüşte oldu gerçi, karpuz vardı diyor. Karpuzu aldı mesela bagajdan açıp. Onun haricinde biz zaten PCR testi yaptıracağız. Cuma günü yaptırırsak zaten cumartesi bir gün oluyor. Pazar günü varacağımız için 2 gün oluyor. PCR testi. Zaten tüm ülkelerde PCR'ı kabul ettiğinden dolayı hiçbir problem yok ki. Zaten sınırı geçince zaten transit olduğunuz için zaten çoğu sınır bile PCR testine falan bakmıyormuş. Ortalama PCR testi Polonya'da 300-350 zloty en düşüğü. Şu an 1 zloty 2.36 falan civarında. Oradan kendiniz Türk lirasına çevirdiğimde hani o civarlarda. Antijen de 150 zloty civarında. O da işte 1 zloty 2.36, oradan çarparak kendiniz Türk lirasına hesabı edebilirsiniz. Genellikle İstanbul'a değil de daha Uzakta bulunan şehirlere gidenler genellikle Edirne'yi sınırı geçince orada otelde kalıyorlar. Ondan sonraki gün devam ediyorlar. Yalnız şunu diyeyim. Biliyorsunuz yeni İçişleri Bakanlığı genelgesine göre pazar günleri sokağa çıkma yasağı var ama biz turist statüsünde bulunuyoruz. Yani <clears throat> ben bunu Kapıkule sınır kapısını arayarak teyit ettim. Trafik Polis Şube Müdürlüğü'nü arayarak da teyit ettim. Bu uçakla olabilir, arabayla olabilir. Pazar günü varan kişiler <clears throat> uçakla geldiyse uçak biletini göstererek eğer herhangi bir kontrole denk gelirse pazar günü muaf oluyorlar ve arabayla girdiyseniz zaten yabancı plakalı araçla giriyorsunuz. Oturma izniniz, vizeniz oluyor. Ondan dolayı zaten damganız oluyor pasaportta. Onun için herhangi bir problem olmayacaktır. Gönül rahatlığıyla pazar günü gelebilir ve gideceğiniz yere Türkiye'de varabilirsiniz. Bu çok önemliydi. Özellikle bunun için çok araştırdım. Onun için eminim ki sizin de yararınıza olacaktır. Sınırlarda ne gibi limitler var? Şimdi biz normalde Türkiye sınırdan geçtiğinde iki tane kişi başı 0.7 işte yüksek alkollü içki kabul ediyor. Onun için ben eşimle birlikte gideceğimden dolayı 0.7 iki tane viski aldım. Onu yanımda götüreceğim yalnızca. Şey duydum, hani tütün ürünlerinde kesinlikle ve ham tütünde ve sigarada sınır var. Onu diyeyim önceden, hani sonra çöp olmasın. Gerçi inisiyatifle uygulayabilirler belki, hani kendi niyetlerine bağlı ne. Ama genel olarak hani dediğim gibi cash olarak yanınızda 10.000 Euro'dan fazla götüremiyorsunuz. Yalnız onu dikkat edin. Ve genel olarak hani videoları da izledim. Herhalde dezenfekte mi ediyorlarmış sınır kapısında? Gerçi ben hiç zannetmiyorum. Çünkü onu dezenfektan etmek, bilmem ne yapmak falan yani saatler alır gibime geliyor ya da dakikalar alır ki o da kuyruğu uzatır. Onun için hiç zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Dediğim gibi Sağlık Bakanlığı web sitesinden o HES kodunuzu alın. Adres beyanı da veriyorsunuz orada nerede kalacağınıza dair. Eğer onu yapmazsanız büyük ihtimal sizi otomatikmen orada adres beyanı dolduruyorsunuz ve sizi herhalde kalacağınız yere ya da belirlenmiş yere karantinaya yolluyorlar. Onun için dikkat edin. Yola çıkmadan önce Sağlık Bakanlığı web sitesine girince zaten göreceksiniz. O HES kodunu kesinlikle alın. Genel olarak tüm dikkat edilmesi gereken noktaları zaten size söylemeye çalıştım. Belki unuttuğum bir şey vardır. Gerçi şey sorabilirsiniz. Yolda acil bir şey olduğunda ne yapılabilir falan gibisinden. Benim kendi aracım zaten tüm Avrupa içerisinde, Türkiye içerisinde zaten hala garantisi de sürdüğünden dolayı acil kurtarma ya da herhangi bir problemde zaten kendi orijinal bayisindeki ekipler gelip nerede olursanız olsun arabayı alıyorlar, düzeltiyorlar. Ondan dolayı hiçbir korkum yok. Onun için gönlüm rahat gideceğim. Ama eğer sizde böyle bir imkan yoksa kesinlikle özellikle pazar günü, cumartesi pazar bazen bazı ülkelerde bu servisler çalışmayabiliyor.
<clears throat> Onun için elinizden gelen tüm önlemleri alıp ona göre yola çıkın ki sonradan kesinlikle mağdur olmayın. Videomuz böyleydi. Sosyal medya hesaplarımı burada göreceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz veya daha önce gidenleriniz varsa bana tavsiye verebilirsiniz. Dediğim gibi cumartesi günü yola çıkacağım. Pazar günü varacağız. Büyük ihtimal pazar akşamı veya pazartesi sabahı 11, 12, 13, 14'ünde, 14 Haziran'da size Sıla Yolu videosunu direkt her yerden, tüm sınır kapılarından, tüm ödediğimiz ücretler, ekstra bir şey oldu mu, handikapları falan her şeyi anlatacağım. İsterseniz dediğim gibi burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Hala takip etmiyorsanız takip edebilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.